Yüce Türk milleti.
Demokrasi şu ana kadar dünyanın en iyi yönetim biçimi olsa da demokrasiyi var etmek dünyanın en zor işidir. Çünkü onu yaşatmak ve sürdürmek emek, hoşgörü ve büyük fedakarlıklar ister. İşte Türkiye'de yirminci yüzyılın başlarında binbir güçlükle var edilen demokrasi de yine binbir güçlükle karşılaşmıştır. Yeri geldiğinde bizzat rejimi getirenler tarafından askıya alınmış, yeri geldiğinde nimetlerinden yararlananlar tarafından sömürülmüş, yeri geldiğinde de silah zoruyla askıya alınmıştı. Ancak bu rejimin tadına varan Türk insanı her ne kadar kimi zaman kendi elleriyle demokrasiye zarar vermiş olsa da yine demokrasiden vazgeçmemiş ve bir şekilde demokrasiyi günümüze kadar getirebilmiştir. Hoş, asırlardır mutlak monarşiyle yönetilen bir millet için cumhuriyet rejimi ve demokrasiye bir anda alışması beklenemez. Bazı eşikleri atlaması ve yeri geldiğinde kendisini silahların önüne de atması gerekebilir. Nitekim iki bin on altı yılındaki Fethullahçı terör örgütünün gerçekleştirdiği hain darbe girişiminde tam da bunu yapmıştı. Ancak bin dokuz yüz altmışlı yılların başında gerçekleştirilen ve çoğu kimsenin de pek bilmediği iki darbe girişimi şüphesiz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ve rejimin en kritik dönemeçlerinden birini oluşturmaktaydı. Harp Okulu Komutanı Kurmay Albay Talat Aydemir tarafından gerçekleştirilen her iki girişimde Türkiye Cumhuriyeti büyük bir tehlike atlatmıştı. Ancak devletin kurucularından İsmet İnönü'nün büyük gayretleriyle bertaraf edilen her iki girişim Türkiye'de asırlardır devam eden ordu siyaset ilişkisi gerçekliğini ve bunun tehlikelerinin büyüklüğünü bir kez daha bizlere göstermişti. Peki bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış üç yıllarında Türkiye'nin gündemine damgasını vuran Talat Aydemir kimdir ve neden darbe girişiminde bulunmuştu? Gerçekleştirdiği darbe girişimi nasıl gelişti ve engellendi? Gelin hep beraber bu sorulara cevap ararken Türkiye'de ordu siyaset ilişkilerini de inceleyelim. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Siyaset biliminin kurucusu Thomas Hobbes siyaseti bir çeşit kağıt oyununa benzetmekte, ancak siyasetle arasındaki farkı şu cümlelerle belirtmektedir. Eğer burada oyuncular başka bir koz üzerinde anlaşamamışlarsa sopalar yani ordu koz haline gelir demişti. İşte Türkiye'de de siyasetin tıkandığı anlarda ordu bu tıkanıklığı açmak için devreye girmiş, ancak bu müdahalelerde de çoğu zaman her şeyi yakıp yıkarak işleri düzeltmek yerine daha da karmaşık hale getirmişti. Ordu siyaset ilişkisinin tarihsel gelişimine bakıldığında Türk siyasal hayatında silahlı kuvvetlerin her zaman belirgin bir rolü olduğu görülmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan itibaren ordu tarafından dört defa yönetime müdahale edilerek sivil rejime ara verilmişti. Bunlardan ilki olan yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi başarılı olmuş, ancak sonradan gelen yirmi iki Şubat bin dokuz yüz altmış iki ve yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üç darbe girişimleri başarısızlıkla sonuçlanmıştı.
Ülkenin giderek içinden çıkılmaz bir duruma gelmesi nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde askeri darbe yapılmıştı. yirmi yedi Mayısçılar ordu içinde geniş çaplı bir tasfiye hareketine girişmiş, eski hükümet yanlısı iki yüz otuz beşi general olmak üzere beş bin civarında subayı ve astsubayı süresinden önce emekliye sevk etmişti. Ordunun bel kemiğini oluşturan orta rütbedeki subaylar tarafından gerçekleştirilen ihtilalden sonra kurulan Milli Birlik Komitesi'nin içinde çoğunluğu oluşturan ve başından beri C H P'nin etkisi altında olan işleri düzelttikten sonra iktidarı sivillere bırakmayı amaçlayan birinci grup ile askeri müdahaleyi kalıcı kılma, devleti ve toplumu buna göre yeniden düzenleme çabası içinde olan ikinci bir grup vardı. Milli Birlik Komitesi toplantılarında isteklerine uygun bir sonuca varamayacaklarını anlayanlar zaman zaman toplantılarını kendi aralarında meclis içinde ayrı odalarda yapıyorlardı. Karşı grubu yola getirmenin yolları aranırken bir taraftan da karşı grubun bertaraf edilmesi yollarını aramaya başlamışlardı. Milli Birlik Komitesi üyeleri arasındaki güvensizlik ve birbirinden endişe etme durumunun devam etmesi sonucu on üç Kasım bin dokuz yüz altmışta ikinci grup adı verilen Milli Birlik Komitesi'nin on dört üyesi yurt dışında başka görevlere atanmak suretiyle tasfiye edilmişlerdi. Ancak bu durum Milli Birlik Komitesi içindeki sorunları çözmekten ziyade Türk Silahlı Kuvvetleri arasındaki bölünmelerin artmasına neden olmuştu. İşte bu bölünmeler içerisinde kendisine imkan doğan Harp Okulu Komutanı Talat Aydemir, ordu içindeki bazı subayları ikna ederek Albaylar Cuntası'nı kurmuş ve cuntayı giderek güçlendirmeye başlamıştı. altmış altıncı Tümen Komutanı Faruk Güventürk ve Harp Akademileri Komutanı Faruk Gürler ile temasa geçen Aydemir, bin dokuz yüz altmış bir yılının Mart ayında İstanbul'da gerçekleştirilen toplantıda Silahlı Kuvvetler Birliği kurulmasına katkıda bulunmuştu. Aydemir sadece albaylar arasında değil, ordunun üst rütbeli subayları tarafından da artık kabul görmeye başlamıştı. Talat Aydemir ve arkadaşlarına göre seçimler sonunda ulusal irade tam olarak gerçekleşmemiş ve bu durum silahlı kuvvetler içinde fikir ayrılığına neden olmuştu. Bu görüş silahlı kuvvetlerin üst düzey komutanları tarafından da benimsenmiş ve seçimlerden altı gün sonra yirmi bir Ekim bin dokuz yüz altmış birde İstanbul'da Harp Akademilerinde on general, yirmi yedi albay ve bir yarbay toplanarak yirmi bir Ekim protokolü denilen bir belgeyi kabul etmiş ve imzalamışlardı. Bu protokole göre on beş Ekim bin dokuz yüz altmış bir günü yapılmış olan seçimden sonra gelecek yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmadan önce duruma fiilen müdahale edilecek, iktidar milletin hakiki ve ehliyetli kişilerine teslim edilecek, bütün siyasi partiler faaliyetinden men edilecek ve seçim sonuçlarıyla Milli Birlik Komitesi feshedilecekti. yirmi bir Ekim protokolünde belirtilen şartlar siyasi partilere bildirilmiş ve yirmi dört saat içerisinde cevap verilmesi istenmişti. Bunun üzerine şartları görüşmek üzere yirmi üç Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihinde toplanan dört parti lideri ertesi gün Çankaya'da Devlet ve Hükümet Başkanı Cemal Gürsel'in başkanlığında yeni bir toplantı gerçekleştirmişlerdi. Bu toplantıya aynı zamanda kuvvet komutanları ve ordu komutanları da katılmıştı. Gerçekleştirilen toplantı sonucunda Çankaya Protokolü denilen bir belge imzalanmış ve imzalanan belgeye göre siyasi partiler Cumhurbaşkanlığı için aday göstermeyecek, Cemal Gürsel'e oy verilmesi için liderler toplantılarında ellerinden gelen çabayı göstereceklerdi. Yassıada hükümlüleri hakkında şimdilik bir af Çıkarılmayacak, darbede ordudan tasfiye edilenler geri alınmayacak, darbeden sonra üniversitelerden ihraç edilen yüz kırk yedi akademisyen görevlerine iade edilmeyecekti. Ancak Çankaya Köşkü'nde imzalanan bu protokol ordu içinde yeni karışıklıklara neden olurken mecliste Demokrat Partililere yönelik af tartışmaları ve bunun basında tartışılması üzerine darbe söylentileri yeniden gündeme gelmeye başlamıştı. Ordudaki karışıklığa bir son vermek isteyen Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay on dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış ikide Albaylar Cuntası'ndan Talat Aydemir, Necati Ünsalan ve Selçuk Atakan'ı Genelkurmay'a çağırmış. Burada ülkenin durumu ve alınması gereken tedbirler üzerinde konuşulduktan sonra Sunay, Albaylar Cuntası'ndan darbe isteklerinden vazgeçilmesini istemişti. Ancak albaylar çıkar yolu olarak ihtilalden başka bir yol olmadığını belirtiyorlardı. Bu toplantı albayları ihtilal fikrinden vazgeçirmemişti. Ankara grubunun darbe fikrinden caymadığının görülmesi üzerine Genelkurmay Başkanı Başbakan İsmet İnönü'nün bilgisi dahilinde bir plan hazırlamıştı. Plana göre yirmi dört Şubat bin dokuz yüz altmış ikinin gece yarısı hava kuvvetleri alarma geçecek, alarm üzerine harekete geçeceği tahmin edilen Aydemir yanlısı subayların bulunduğu birlikler sözde suçüstü yakalanacak ve eylemci subaylar tutuklanacaklardı. Tutuklanmalar sonrasında da eylemci subaylar orduda disiplini bozdukları gerekçesiyle emekliye sevk edilecek ve böylece hükümete karşı muhtemel darbe girişimi doğmadan engellenmiş olacaktı. Bu plan yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış ikide uygulamaya konulmuş ancak verilen alarmın bir tuzak olduğunu eylemci subaylar hemen anlamış ve hata yapmamışlardı. Fakat eylemci subayların kendilerine karşı kurulan tuzağı anlayarak bu tuzağa karşı tedbirli davranmalarına rağmen Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay eylemci subaylara başka yerlere nakil edileceklerini bildirmişti. Kararı bildirmek üzere Cunta'nın önemli üç ismini karargaha çağıran Genelkurmay Başkanlığı Selçuk Atakan ve Necati Ünsalan'ı tutuklamışlardı. Talat Aydemir ise tuzağı sezmiş ve çağrıya gelmemişti. Arkadaşlarının tutuklandığı haberini alan Talat Aydemir harekete geçerek meclisi kuşatmak üzere tankları meclise doğru yürütmüş ve meclisi kuşatmıştı. Bunun üzerine Genelkurmay Başkanlığı bir yandan karargah çevresine tank savarlar koyarak kendini korumaya çalışırken öte yandan da Ankara yakınındaki askeri birlikleri göreve çağırmıştı. Ancak göreve çağrılan birlikler de Talat Aydemir saflarına geçince işler bir anda Genelkurmay aleyhine değişmiş, Ankara darbeye yenik düşmek üzereydi. Bu gelişmeler olurken Bakanlar Kurulu toplantısında olan İsmet İnönü durumdan haberdar edilince hemen soluğu Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde alarak toplantıya burada kaldığı yerden devam edecek ve süreci idare etmeye başlayacaktı. İlk başta müzakere yoluyla sorunu çözmeye çalışan İsmet İnönü, darbecilere kan dökülmeden kalkışmadan vazgeçildiği takdirde affedilecekleri ve emekli edilecekleri mesajını iletmişti. Ancak tam bu esnada herkesi şok eden bir gelişme daha meydana gelecek ve Cumhurbaşkanı'nı korumakla görevli Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı el değiştirerek Talat Aydemir'in safına geçecekti. Artık Cumhurbaşkanlığı Köşkü de darbecilerin elindeydi. Böylece Hava Kuvvetleri Karargahı hariç tüm kurumlar artık darbeciler tarafından ele geçirilmişti. Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Komutanı Binbaşı Fethi Gürcan tüm yürütme erkinin Çankaya Köşkü'nde olduğunu ve isterse hepsini tutuklayabileceğini Talat Aydemir'e bildirmişti. Ancak Talat Aydemir darbenin seyrini değiştirecek büyük bir stratejik hata yaparak Binbaşı Fethi Gürcan'a serbest bırakılmaları emrini vermişti. Bu andan itibaren inisiyatifi ele alan İsmet İnönü işte şimdi partiyi kaybettiler diyerek harekete geçecek ve inisiyatifi ele alacaktı. Eski Kuvayi Milliyeci İsmet Paşa eline geçen ilk fırsatı çok iyi değerlendirerek hemen hava kuvvetlerine geçecek, harekatı buradan yönetmeye başlayacaktı. Şehrin bir tarafını Harbiyeliler tutarken diğer tarafını Genelkurmay tutmuştu. Şehir adeta ikiye bölünmüştü. Genelkurmay Başkanlığı'na geçerken birbirlerine karşı silahlarını doğrultan askerleri görünce durumun ciddiyetini anlayan Başbakan İsmet İnönü bu sefer siyasetçi kimliğinden arınarak hiddetlenecek ve İsmet Paşa rolüne bürünerek Genelkurmay Başkanlığı'nda askerlere gerekirse kan dökülecek ancak son askere kadar Genelkurmay karargahı savunulacak emrini verecektir. Talat Aydemir'in isteklerini kesin bir şekilde reddeden İsmet Paşa beklemeye başlamıştı. Saatler geceye doğru ilerleyince İsmet Paşa'nın restine karşı geri adım atan darbeciler İsmet Paşa'nın isteklerini kabul etmek ve girişimden vazgeçmek zorunda kalmışlardı. Darbe girişiminden sonra emekliye sevk edilen Talat Aydemir darbe hevesinden vazgeçmeyecek, bu kez de bir yıl sonra yeniden darbe girişiminde bulunacaktır. yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış üç tarihinde yeniden harekete geçen Talat Aydemir ve ekibi gece saat on ikide ilk olarak T R T radyosunu ele geçirerek darbe bildirisini radyodan okutacaktı.
Büyük Türk milletine, Türk Silahlı Kuvvetleri idareye el koymak zorunda kalmıştır.
Bildirinin okunması üzerine Talat Aydemir yanlısı birlikler harekete geçmiş, Harp Okulu öğrencileri Ankara'nın önemli hedeflerine doğru yönelmişlerdi. Ancak bu kez Genelkurmay hazırlıklıydı. Gece saat bire doğru harekete geçen Genelkurmay yirmi sekizinci Tümen Komutanı Yarbay Ali Elverdi'yi görevlendirecek ve Yarbay Elverdi radyoyu basarak harbiyelileri tutuklayacak ve karşı bildiri yayımlayacaktı. Bu arada evinden harp okuluna giden Talat Aydemir harekatı buradan yürütmeye başlayacaktı. Bir yandan darbeyi engellemeye çalışan Genelkurmay, diğer yandan ise harekatı harp okulundan idare eden Talat Aydemir arasında radyo savaşları başlayacaktı. Saat gecenin ikisine gelindiğinde bu kez harbiyeliler radyoyu basan ve karşı bildiri okuyan yirmi sekizinci Tümen Komutanı Yarbay Ali Elverdi'yi tutuklayacak ve yine darbe bildirisini okuyacaklardı. Radyo evi ikinci kez darbecilerin eline geçmişti. Bu esnada Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay birinci, ikinci ve üçüncü ordu komutanlarını arayarak darbeye karşı olup olmadıklarını kontrol etmiş ve her üç ordunun Genelkurmay'a bağlılığını bildirmesi üzerine eli güçlenen Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay radyoyu yeniden ele geçirmek üzere yeni birlikler gönderirken muhafız alayına da Kızılay'a inmesi emrini vermişti. Bu olay üzerine Ankara iki yönetime bölünmüştü. Bakanlıklar ile Çankaya arası Genelkurmay'ın denetimindeyken bakanlıklar ile Ulus arası ise darbecilerin yönetimindeydi. Türk ordusu bu kez silahlarını birbirine doğrultmuştu.
Harbiyeliler evlerinden ve karargahlardan topladıkları üst rütbeli subayları harp okuluna getiriyorlardı. Ancak Talat Aydemir, Harbiyelilerin getirdiği üst rütbeli subayları serbest bırakarak ilk darbe girişimindekine benzer şekilde ikinci stratejik hatasını yapacak ve darbenin seyri yine değişecekti. Saat gece üç gibi Etimesgut vericisini devreye sokan Genelkurmay Başkanlığı yeniden radyonun yönetimini ele geçirecekti. Radyo dördüncü kez el değiştirecekti. Adeta tüm girişim ve karşı koyuş radyo etrafında düğümlenmişti ve radyoya hakim olan kazanacaktı. Radyoyu ele geçiren Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay bu kez radyoya çıkarak şu açıklamaları yapmıştı.
Aziz vatandaşlarım, şerefli silah arkadaşlarım, silahlı kuvvetlerimiz vatan ve milletin selameti yolunda.
Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay'ın radyodaki konuşması her şeyi değiştirmiş ve darbeciler arasında çözülmeler başlamıştı. Radyo darbe girişimini engellemişti. Talat Aydemir de anılarında radyonun bu kadar tesirli bir silah olduğunu o zaman anladım. Mağlubiyetimizin tek sebebi radyodur sözleriyle o dönemin en etkili iletişim araçlarından radyonun önemini vurgulamıştı. Nitekim iki bin on altı yılındaki hain darbe girişiminde de Cumhurbaşkanı'nın C N N Türk kanalı ile gerçekleştirdiği görüntülü arama hain girişimin seyrini büyük ölçüde değiştirmişti. Sabaha doğru Talat Aydemir'in etrafındaki çözülmeler artmış ve yanında çok az destekçisi kalmıştı. İnisiyatifi tamamen ele geçiren Genelkurmay bu kez Topçu Okulu'nu radyo evini ele geçirmek üzere görevlendirmiş, Hava Komutanlığı'na bağlı jetler Harp Okulu'nu bombalamaya başlamıştı. Radyo evini geri alıp Harbiyelileri Ankara sokaklarından toplayan Genelkurmay için tek bir hedef kalmıştı. O da Harp Okulu'na girip darbecileri teslim almak. Genelkurmay Başkanlığı'nın Harp Okulu'nu kuşatması üzerine Talat Aydemir Harbiye'den kaçarken isyan ise tamamen bastırılmıştı. Darbe girişiminin tamamen bastırılması üzerine radyonun başına geçen İsmet İnönü darbenin bastırıldığını şu sözlerle ilan edecekti.
Gece yarısında başlayan haince tecavüz hareketi şimdi saat dokuzda tamamıyla ezilmiş bulunuyor.
Darbenin lideri Talat Aydemir de yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üç günü saat on iki gibi Ankara Küçük Esat'taki bir evde yakalanmış ve darbenin tüm failleri ele geçirilmişti. Ankara trajikomik olduğu kadar ciddi bir tehlikeyi de atlatmıştı. Darbeden sonra yakalanan Talat Aydemir yargılandığı mahkemece ölüm cezasına çarptırılarak idam edilecekti. bin dokuz yüz altmış iki ile bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında Talat Aydemir'in gerçekleştirdiği bu iki girişim aslında bizlere Türk siyasetinin kanayan yarası olan darbe geleneğinin halen de devam ettiğini acı bir şekilde gösterecektir. Osmanlı'dan beri devam eden bu geleneği Mustafa Kemal Atatürk her ne kadar önlemeye çalışmışsa da ne yazık ki başarılı olamamış ve Türkiye iki bin on altı yılına kadar defalarca bu sıkıntıları çekmek zorunda kalmıştır. İsmet İnönü ve Cevdet Sunay'ın yoğun çabaları sonucu engellenen bu her iki girişim Türkiye'yi Orta Doğu bataklığındaki ülkeler sınıfına girmesini engellerken ağır aksak da olsa demokrasinin günümüze kadar gelmesini sağlamıştı. Çünkü bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Orta Doğu coğrafyasındaki ülkelerin çoğu orta dereceli subayların gerçekleştirdiği darbeler nedeniyle sürekli karışıklıklar içerisindeydi ve Türkiye'de bu durumun kıyısından dönmüştü.
Peki Talat Aydemir her iki girişiminde de neden başarılı olamamıştı? Bunun birçok nedeni olmakla birlikte en önemli nedeni darbeyi gerektirecek bir durum olmamasıydı. yirmi yedi Mayıs ve on iki Eylül darbelerine bakıldığında her iki darbede de ülke büyük bir ekonomik kriz ile boğuşurken siyaset ise tıkanma noktasına gelmişti. Ayrıca bin dokuz yüz ellili yılların sonlarında ülke Vatan Cephesi ve Hürriyet Cephesi diye ikiye bölünmeye doğru giderken bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ise bu kez de sağ sol kavgalarıyla ülke kurtarılmış bölgelere ayrılmıştı. bin dokuz yüz altmış darbesinde başbakanının asıldığını gören halk da darbeye destek vermemiş, mevcut koalisyon hükümeti ise görevinin başındaydı. Sonuç olarak Talat Aydemir ve arkadaşlarının gerçekleştirdiği iki darbe girişimini yalnızca kişisel tutkularını doyurmayı amaçlayan ve bu amaca yönelik olarak da hükümete karşı ayaklanan temel isteği demokratik rejimi tasfiye etmek ve yerine askeri diktatörlük kurmak olan ihtilal bir yana darbe için bile gerekli olan programdan yoksun bir grubun serüvenci eylemleri olarak değerlendirmek daha doğru olacaktır. Talat Aydemir ve gerçekleştirdiği her iki darbe girişimiyle ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve görüşlerinizi hem videonun yorum kısmına hem de kanalın topluluk sayfasına yazabilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.